Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer cüce, cüceler tellal iken uzak diyarlarda yemyeşil güzel meşeli bir köy varmış. Bu köyde yaşlı bir adam, bir de tavuğu yaşarmış. Bu yaşlı adam bu tavuğu o kadar çok seviyormuş ki her gün başını okşar, onunla dertleşirmiş. O tavuk da ona her gün birer altın yumurta yumurtlarmış. Bu adam bu altın yumurtaları şehre kuyumcuya götürüp satarak çok zengin olmuş. Zengin olmuş olmasına ama bu adam biraz doyumsuzmuş. Kolay yönden para kazandığı için parasını har vurup harman savurmuş. Parasını bitirince aklına kötü kötü düşünceler gelmeye başlamış. Acaba demiş, bu tavuğun altında bir gömü mü var? Bu tavuğun içinde bir gömü mü var diye düşünmüş. Gömü varsa ben daha çok zengin olurum, kolay yönden daha çok param olur diye almış eline bir gün bıçağı eline. Kümese doğru ilerlemiş. Kümese girince tavuk başına gelecekleri anlamış, kaçışmaya başlamış. Ama kesilmekten de kurtulamamış. Onun tavuğu dikkatli dikkatli kestikten sonra içine bakmaya başlamış bu yaşlı adam. Bir de ne görsün? İçinde buğdaydan başka hiçbir şey yokmuş. Tavuğu kestiğine çok pişman olmuş. Parasız kaldığına mı yansın, sevdiği dostunun elinden gittiğine mi yansın, altın yumurtalarının yok olduğuna mı yansın? Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatana, ikincisi dinleyene, üçüncüsü bütün arkadaşlarına.